Diğer telefonumuzu alalım arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ramazan Erdoğan. Kayseri'ye selam olsun.
Aleyküm selam hocam. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Nasıl görünüyoruz? İki tane Kur'an ve ezan bülbülü yanımda.
Vallahi ben şunu söyleyeyim. Hocalarımı görünce sizin konuşmalarınızdan ağladım inanın. Ben bu arada Kayseri'de yaşıyorum ama Gürünlüyüm hocam.
Oo hemşerim. Neresinden görünün?
Eski adı Şakşakpınar, yeni adı Kayalar hocam.
Biliyorum. Peki, selam olsun hemşerilerime.
Allah razı olsun hocam.
Buyurun Ramazan Bey.
Estağfurullah. Hocam benim kızım yani gelinim 2 hafta önce kanser hastası olduğunu öğrendik.
Çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Ve bu arada da 5-6 yıldır çocuk istiyorlardı.
Hı hı.
Rabbim nasip etmedi ve bu kanser hastalığı çıktıktan sonra da yeni hamile olduğunu öğrendik.
Allah Allah.
Rabbimin hikmeti işte. Ve çarşamba günü de Allah izin verirse ameliyat olacak.
Niçin?
Doktorlarımız bunun hamileliğin sonlandırılmasını istediler.
Neden? Doğuramaz mı? Doğum yapamaz mı?
Yani ameliyata girecek ki kemoterapi falan zarar olur diye hamileliğin sonlandırılmasını istediler. Ve gelinim buna çok üzülüyor.
Ramazan Bey, ölçü şu. Bu çocuk alınmazsa anne hayatını kaybeder diyorlarsa, risk böyleyse o zaman ancak çocuk alınabilir.
Aynen öyle diyorlar hocam.
Onun dışında alınamaz. O zaman da anneyi ikna etmek lazım. Bak burada dinimiz de böyle emrediyor. Ama bunu doktorlar dediniz, çoğul söylediniz.
Evet.
Birkaç doktor buna karar verdiyse ve böyleyse tamam.
Evet, evet, evet. Heyet halinde karar verdiler.
O zaman inşallah Rabbim affeder. Önce anneyi kurtarmak lazım.
İnşallah hocam.
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Sizi yakalamışken bir sorum daha olacak hocam, müsaade ederseniz.
Buyurun.
Ben her farz namazdan sonra şöyle bir dua yapıyorum hocam. Estağfurullah, estağfurullah, estağfirullah, el-azim, el-kerim, el-rahim, el-gafur, ellezî la ilahe illahu, el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Allahümme entes selam ve minkes selam, tebarekte ya zel celali vel ikram diyorum. Doğru mu yapıyorum hocam?
Çok güzel. Çok güzel. İkisi de sünnettir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam selamdan sonra 3 defa estağfirullah der. Ardından da Allahümme entesselam ve minkesselam tebarek ve tealeti ya zel celali vel ikram duasını Okurdu. O Estağfirullah, El-Azim, El-Kerim, El-Rahim, El-Lezi la ilahe illahu, El-Hayyel Kayyum ve etûbü ileyh. Oraya Cenab-ı Hakk'ın diğer isimlerinden de ilave etmenin hiçbir sıkıntısı yok. O şekilde de yapabiliriz. Sadece Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah dememiz de Peygamber Efendimizin o sünnetine uygundur. Çok güzel yapıyorsun. Allah kabul eylesin. Hastamıza şifa ihsan eylesin.
Allah razı olsun. Bir de özel ricam var hocam.
Bütün akrabalarınıza, sevdiklerinize selam.
Hocalarım da oradayken sizden gelinim için dua rica edeceğim hocam. Şu anda duaya çok ihtiyacımız var.
İsmi neydi? İsmi neydi kardeşimizin?
Buket Erdoğan.
Buket Erdoğan. Ya Rabbi, bütün hastalarımıza ve hasreten Buket Erdoğan hanım kardeşimize sen acil şifalar ihsan eyle.
Evet hocam.
Onu sevdiklerine bağışla. Dünya ve ahiretini güzel eyle.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.